Merhabalar sevgili kahve falı severler. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Keyifler nasıl? İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz arkadaşlar. Yorumlarınızı tek tek okumaya gayret gösteriyorum. E, elimden geldiğince e, beğenmeye çalışıyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum sevgili arkadaşlarım. Siz varsanız ben de varım. E, destekleriniz çok önemli ve çok büyük. Bunu görmemezlikten gelemeyeceğim. Allah hepinizden razı olsun. Bakalım bugünkü kahve falınızda neler çıkacak arkadaşlar. Birebir yaşadıklarınıza, yaşayacaklarınıza bakıyorum. Tamamen e, geleceği Allah'tan başka hiç kimse bilemez. E, ben tamamen hislerimle neler olacak e, ve kahve falınıza bakarak e, başlamak istiyorum sevgili arkadaşlarım. Tabii ki destek olan arkadaşlarıma sonsuz teşekkürler. Eğer kanalıma destek olmak isterseniz abone olup zil bildiriminizin tüm kısmını açık tutmanız yeterli sevgili arkadaşlarım. Sağ olun, var olun. Evet, şu fincanımızın içi. Şimdi sevgili arkadaşlarım, sizin hayatınızla alakalı, geleceğinizle alakalı çok ağır basan bir konu var arkadaşlar. Fakat e, hemen yanınızda iki kişi çıkmış sevgili arkadaşlarım. E, kararsızlık yaşanan şu anda bir durum içindesiniz. E, yüreğinize dert olan, ikilemde kalan sizsiniz diye düşünüyorum. E, çünkü karşınızdaki kişi kimse eğer sevgili arkadaşlarım pişkin ve arsız çıkmış. Yani hem pişkin hem arsız. E, yani bu durum şöyle açıklanabilir sevgili arkadaşlarım. Aşağı tükürsem sakal, yukarı tükürsem bıyık. E, burada farklı olan e, aslında bu durumla alakalı e, artı eksi yapmanız gerekiyor. E, yani onun yanındayken artıları ne, onun yanındayken eksileri ne? Bunu yapmanız gerekiyor. E, kafanız evet yoğun ama e, buradaki figürler de gayet net çıkmış sevgili arkadaşlarım. Aydınlanacağınız net. Hangi kararı vermeniz gerekirse gereksin hiç fark etmez arkadaşlar. E, o yolun sonu aydınlık çıkmış. Ya evet dersiniz ya hayır dersiniz, hiç fark etmez. Sizin vereceğiniz karar aydınlığın açılmasına sebep olacak. Şimdi şöyle baktığımızda e, aslına bakarsanız siz karışık olan yolu e, tercih etmeniz sonucunda karşınızda üç kişi çıkmış. üç kişi beliriyor. Yani bu kişilere hesap verme durumunda kalabilirsiniz. Yani bu kişiler sizin yüzde doksan ailenizden olan kişiler olacaktır arkadaşlar. Burada öyle bir e, Hayat çıkmış ki hayat sizin. Ama ne yazık ki o hayatın içinde siz yoksunuz. Sanki o hayatı başkaları için yaşanıyor. Başkaları ne der? Aman başkaları üzülmesin, ama siz onu düşünürken aslında kendi hayatınızın içinden yok olup gidiyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Ki ne kadar acı bir durumdur bu. Sesinizi asla çıkartamadığınız e, ve sizi bastırmaya çalışan aileniz var. Burasında net çıkmış arkadaşlar. E, ve bu kişilerin kafasında şu var arkadaşlar. E, yani el alem ne der? Biz insanlara ne cevap veririz düşüncesi var e, bu kişilerde. E, yani işte ailenizin üstünde etrafın kaygısı çok büyük. Öyle söyleyeyim. Yani size karışmak istemeseler bile etraftan böyle iki üç kelime duymaları yetip artıyor bile sevgili arkadaşlarım. E, siz şu anda tam bir isyan noktasındasınız. Ama e, sesinizi duyan yok maalesef arkadaşlar. Burada çok güzel bir ağaç. Fakat e, resmen ağacın yarısı var, tamamı yok arkadaşlar. Yarım bir ağaç çıkmış. Aslında bu bakarsanız çam ağacına da benziyor. E, sizin mutlu olmanıza gölge düşürmeye çalışan, sizin işlerinizi baltalamaya çalışan bir insan var burada. E, ve bu durumdan e, inanılmaz yorulmuşsunuz. Ama karşı taraf bu durumdan o kadar çok keyif alıyor ki arkadaşlar. E, yani beni bana bırakın artık, e, ben kendi hayatımı yaşamak istiyorum diyorsunuz. E, karşınızda biri var ki tövbe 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 haşa, asla bir dediğine inanmayın. Diyor ki size, tamam istediğini yapacağım, şunu vereceğim ya da geleceğim. E, gün ve saat veriyor ama tabii ki yapmıyor. Sorduğunuzda da ben e, öyle bir şey demedim ki deyip işin içinden sıyrılmaya çalışıyor. Ha, hatırlamayayım, hatırlamıyorum deyip geçiyor arkadaşlar. E, ne kadar tuhaf değil mi? Birazcık şizofrenik hareketler diye düşünüyorum. E, bu kişinin ipiyle kuyuya inilmez. Sizi kuyuya bırakır, ipi de üstünüzden çeker arkadaşlar. Çok ciddi söylüyorum. E, Allah korusun. E, bu kişilerden kendinizi koruyun. Devletimiz var, adaletimiz var, her şeyimiz var Allah'a şükür arkadaşlar. Kendinizi koruyun. Şimdi yani bu kişi sizi her zaman yarı yolda bırakabilecek bir tip. E, o size bunu yapmadan e, siz yapın. Yani o sizi bırakmadan, tam ortada bırakmadan siz onu bırakın sevgili arkadaşlarım. Şimdi şöyle baktığımızda bir yol var. Evet, bu yola iki kişi gitmek istiyorsunuz e, ve bu yola gidilecek aslında arkadaşlar. Sizi orada da bir kişi bekliyor. Toplam üç kişi olacaksınız. E, aslında hayatınızda evet çok büyük engeller var arkadaşlar. E, ama bu engellere rağmen siz o yolculuğa gideceksiniz ve çok da hoş zaman geçireceksiniz. E, burada resmen bir insan tepe taklak gelmiş arkadaşlar.
Resmen tepe taklak gelmiş. E, yani kendi etmiş, kendi bulmuş gibi olmuş arkadaşlar. E, sizin başınıza bir çorap örmeye çalışmış. Bu çorabı öremeden o çorap kendi başına dolanmış. Kafasına dolanıyor bu kişinin. E, yani tepe taklak geldiğini bu kişinin duyacaksınız arkadaşlar. Ama e, önünüz, geleceğiniz o kadar çok aydınlık ki, aydınlık çıkmış ki kimsenin buna gölge düşürmesine izin vermeyin sevgili arkadaşlarım. Eğer bu fırsatları verirseniz bu fırsatlar gün gelir gerçekten sizin önünüze karanlık bir yol olarak çıkabilir. Şimdi şöyle tombik ayaklı on beş yaşından büyük ama yirmi beş yaşına kadar şu ayak kısımları, ayağının üst tarafları böyle pofidik pofidik. Sanki böyle birazcık şişman gibi duruyor. Bir kız çocuğu var arkadaşlar. Bu kız çocuğu şu anda annesinden mi ayrı, babasından mı ayrı, yoksa anne baba ayrıldı da mı bu büyüklerinin yanında, yani anneannesi, babaannesi, dedesinin yanında yaşıyor. Bazı problemler yaşıyor psikolojik olarak. Yani bu kişiyi kim nereye çağırırsa, yaşı ne olursa olsun, benim gözümde çocuk tabii ki, bunu hiçbir şey değiştiremez. on sekiz yaşını geçtikten sonra reşitmiş bilmem neymiş. Evet, reşit olabilir ama bir kız da annesinin varsa babasının ya da büyüklerinin sözünü birazcık dinleyecek arkadaşlar. Yani hiçbir anne baba evladının inanın bana kötülüğünü istemez. Şimdi burada dağa dağa kavuşmaz, insan insana kavuşur bir muhabbet var. E, vallahi o kadar aslında ilginç bir karşılaşma olacak ki, ilginç diyorum. Çünkü böyle aklınızın ucundan dahi geçmeyecek birisi. Diyorsunuz ki her şeyi görürüm, herkesle karşılaşırım. E, ama kesinlikle sevgili arkadaşlarım o kişiyle ben bir daha da karşılaşmam. E, vallahi hiç öyle demeyin. Dediğim gibi e, her şey olur, her şey mümkün bizler için. E, bakın iki kişi e, normal yolda yürürken e, bir esnaf lokantası ya da bir restoran, bir kafe tarzı bir yerde dışarıda otururken göreceksiniz. Yani çok uzak değil, dışarıda otururken göreceksiniz. E, hatta bakacaksınız, inanmayıp bir daha bakacaksınız. E, yani o sizi fark edemeyecek çünkü o anda muhabbete dalmış olacak ama siz e, sizi fark etsin diye e, yüksek sesle konuşacaksınız, kendinizi fark ettirmeye çalışacaksınız. Nedense böyle bir his oluşacak. E, bakın arkadaşlar, bir erkek çok fazla gitmek istiyor. Hani böyle bohçasını alıp giden kızlar vardır ya, böyle kocaya kaçan. İşte bak bu erkek de bohçasını hazırlamış, arkasına bile bakmadan bir kadından kaçıyor. E, bu kadın sürekli konuşan, dırdır yapan, e, geçimsiz bir kadın.
E, belki şu anda bu erkek evli olabilir. E, bu arkasındaki kadın da bunun sevgilisi olabilir arkadaşlar. E, yani bu adamcağız yazık, yazık diyorum, evet yazık. E, ailesine dönme kararı alıyor ve sırtını sevgilisine karşı dönmüş. Şu anda böyle bir durumu yaşayan varsa arkadaşlar, e, eşine, ailesine, çoluk çocuğuna dönme kararı almış. Doğru mu yapmış? Doğru yapmış. E, hatanın neresinden dönerseniz kârdır arkadaşlar. Bu sizin sağlığınız için de e, kesinlikle önemli bir durum tabii ki. Bu da tabağımızın içi sevgili arkadaşlarım. Net söyleyeceğim. Şu anda beni izleyen bayan arkadaşlarım, sevgili arkadaşlarım, e, şu anda platonik aşkınız varsa ve bu platonik aşkınız bir yerde e, müzik yapıyorsa, bir enstrüman çalıyorsa, e, gitar olabilir ya da başka enstrümanlar da olabilir tabii ki. Siz buna arada gidip dinlemişsiniz e, ve ister istemez siz de platonik mi desem yoksa karşıdan böyle beğenme mi, hoşlanma mı desem sık sık gitmeye çalışıyorsunuz ve bu kişi hala orada çalışıyor. Fakat e, bu kişinin yüzü de sizin kaderinizle hemen hemen bir. Aklı karışık, kendisi karışık, e, duyguları net olmayan, şu anda duygularını sizinle birlikte olsa bile ifade edemeyecek bir insan. E, şu anda beni izleyen bayan arkadaşlarım, böyle durumu yaşayan bir arkadaşınız varsa ya da siz de olabilirsiniz. E, bu kişi orada çalmaya devam ediyor. Bildiğiniz mekanda, bildiğiniz yerde. Fakat e, bu kişi sanki çalışmaktan zevk alıyor çünkü maddi durumu da iyi. Gerçekten iyi. Hani burada çalışmasına bile gerek yok aslına bakarsanız. Ama o kimseye minnet etmeden kendi ayaklarının üzerinde durmak için burada çalışmaya devam ediyor. En azından sevdiği bir mesleği yapıyor. Yani ona bakarsanız. Vallahi ben de sevdiğim mesleği yapıyorum arkadaşlar. Bakın cillop gibi kahve falları bakıyorum vallahi arkadaşlar. Kıymetimi bilin, kıymetimi. Canlarım, hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Hoşça kalın.